Bir oyuncak gibi yaparım kara kara sayfalarda uçak yaparım.
Özgün dili ve keskin mizahıyla zihin pencerelerini açan Ferhan Şensoy'un belgeseli, Ferhangi Bir Yaşam, sekiz Eylül'de Enka Açık Hava'da. Şensoy'un tiyatro anlayışına olduğu kadar karakterine, dünya görüşüne ve yazar kimliğine odaklanan belgeselde, Şensoy'un kaleme aldığı oyunlar, kitaplar, sonraki kuşaklarda bıraktığı izler de işleniyor. Çanakkale Kültür Yolu Festivali kapsamında Anadolu Hamidiye Tabyası Açık Hava sahnesinde konser veren Haluk Levent, "Deniz Üstü Köpürür" şarkısında zeybek oynadı. Konser alanındaki bir baloncunun bütün balonlarını satın alarak gökyüzüne bırakan Haluk Levent, elinde dalgalandırdığı Türk bayrağı eşliğinde söylediği "İzmir Marşı" ile konserini sonlandırdı.
Sonra içten bir gülüşün seni.